Kıvanç Tatlıtuğ mu? Kenan İmirzalıoğlu mu? Can Yaman mı? Çağatay Ulusoy mu? Barış Arduç mu? Engin Akyürek mi? Altın Oran'a göre Türkiye'nin mükemmel yüzüne sahip erkek ünlüsü kim? Bilimin mükemmelliğin ölçütü olarak tanımladığı altın orana göre Türkiye'nin en yakışıklı oyuncularının mükemmele en yakın yüzü olanı bakın kim? Mehmet Günsür Avrupa'ya da açılmış nadide yakışıklılarımızdan. Yapılan hesaplamalara göre Günsür'ün yüzü altın orana göre 10 üzerinden 8.27 değere sahip. Son dönemin gözde yakışıklılarından biri Can Yaman. Can Yaman'ın yüzü altın orana göre 10 üzerinden 8.28'lik bir değere sahip. Ekranların ve sinemanın gözde yakışıklılarından biri Engin Akyürek. Altın orana göre Engin Akyürek'in yüzü 10 üzerinden 8.52. Engin Akyürek gibi Kenan İmirzalıoğlu'nun yüzü de 10 üzerinden 8.52'lik bir değere sahip. Son dönemin konuşulan yakışıklılarından biri de Burak Deniz.
It doesn't matter who you are, find out all my secrets. For every time we say goodbye, it doesn't matter.
Altın oran hesaplamasına göre Burak Deniz'in beğenilen yüzü 10 üzerinden 8.55 orana sahip.
And if you make me fall down, I'm down, it doesn't matter.
Çağatay Ulusoy yüzünü dünyaya çeviren yıldızlarımızdan. Çağatay Ulusoy'un sakallıyken asi, sakalsızken masum görünen yüzünün altın oran değeri 10 üzerinden 9.09.
Burak Özçivit hanımların en beğendiği yakışıklılar arasında.
Every time you walk away, run away, take a piece of me with you there.
Altın Oran verileri Burak Özçivit'in yüzünü 10 üzerinden 9.12 olarak hesaplamış.
Come back to me.
Kerem Bürsin, Avrupa'yı yüz hatlarına sahip ünlülerimizden. Kerem Bürsin'in yüzü altın orana göre 10 üzerinden 9.18 değere sahip. Barış Arduç, Deliha ile başlayan kariyerinde yakışıklılığıyla zirveye tırmanıyor. Altın oran hesaplamasına göre Barış Arduç'un yüzü 10 üzerinden 9.24'lük değere sahip. Ve altın orana göre Türkiye'nin en mükemmel yüzlü erkek ünlüsü Kıvanç Tatlıtuğ. Çarpışmanın Kadir Adalı'sının yüzü yapılan hesaplamalara göre 10 üzerinden 9.43'lük bir değere sahip.